Hepinize merhaba, ben Doktor Melik Güney. Bugün sizlere pediatrik kalça rotasyon sorunlarından olan femoral retroversiyondan bahsedeceğim. E, femoral e, anteversiyonun normal bir fizyolojik açısı vardır. Bunu nasıl ölçüyoruz? Femur kondillerinden geçen aksın, femur boynuna geçen aksın arasındaki açıyı ölçüyoruz. Bu normalde otuz kırk derece bir anteversiyon doğumda oluyor. Daha sonra ise on beş derece kadar e, seyir, normal seyri on beş dereceye kadar düşen bir anteversiyon açımız bizim için fizyolojik oluyor. Burada e, bu on beş dereceden daha az anteversiyon olması bize femoral retroversiyonu hastalığını düşündürüyor. Bu diğer femoral anteversiyon gibi hastalığı gibi doğuştan ve genetik yatkınlıkla ortaya çıkabilir. Bu femoral anteversiyona göre femoral retroversiyon daha nadir gözükmektedir. Ee, bize peki hangi şikayetle geliyor hastalar? Dışa basma, out-toeing yani toe out şikayetiyle ve ördek yürüyüş şikayetiyle geliyor. Bu hastalar geç yürüyorlar, koşma güçlüğü çekip kalça ve diz ağrısıyla e, yine şikayetleriyle başvurabilirler. Peki muayene ne yapmak gerekiyor? Supin muayenede tüm bacağın içe doğru sınırlı, dışa doğru ise seksen derece hareket etmesi bizi tanıya götürebilir. E, genellikle bunlar bilateral karşımıza çıkmak çıkıyor. Burada tek taraflı kalça displazisi mutlaka ekarte etmemiz gerekiyor. Burada yine e, dış tibial torsiyonu ve diğer ilişkili ayak parmak yine nedenlerini ekarte etmek için mutlaka tüm alt ekstremiteyi muayene etmemiz gerekiyor. Bu çocuklar genelde üç yaşa kadar düzeliyorlar. Peki tedavisi bu hastalıkta ne yazık ki zor bir tedavisi var. İlk tedavi daha çok iç rotasyonu iyileştirmek için kalçadaki kas grubunu agresif germeye çalışmak gerekiyor. E, yatarken de karnın üzerindeki patellalar dışa dönük uyumasını engelleyerek uyumayı sağlamak gerekiyor. Yine bir başka tedavi bacakların atellenmesi olabilir. Özellikle geceleri dış rotatörleri germek ve iç rotatörlerin stresini azaltmak için faydalı olabilir. Ee, yine erken yaş, çok erken yaşta ayaklar için özel kalıplanmış ortez kullanılabilir. Prognozu peki nasıl bu hastalığın? Genelde prognoz kötü oluyor ee, ne yazık ki. Durum önemli nedenlere sorun oluyorsa ve kozmetik bir endişe kaynağıysa ameliyat düşünülebiliyor ama bunun için de daha çok üç yaşını beklememiz gerekiyor. En iyi tedavi sonuçları belirlemede ne yazık ki daha uzun çalışmalar az, uzun süre çalışmalar azdır. E, peki ne yapabiliriz en iyi olarak? Ayak için ortez, dış tibial torsiyon için alçılama ve genel bacak pozisyonu iyileştirmek için germe egzersizleri yapmak gerekiyor.
Ee, uzun vadede artrit gelişebiliyor bu hastalarda. Kalça ağrısı olan bir gençte özellikle de femur başı epifiz kayması da ekarte edilmesi gerekiyor. Çünkü onlarda da yaklaşık yine dışa basma ve bilateral olma olasılığı var. Mutlaka röntgenle beraber e, ekarte etmemiz gerekiyor. Özetleyecek olursak bu daha nadir gözüken, tedavisi zor ve prognozu kötü olan bir hastalıktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.